Merhaba sevgili yükselen yay burçları. Haziran ayı için artık bir yay olarak sen de beni gayet iyi anlarsın. Evde durmaktan bayağı bir sıkılmıştım. Kendimi artık dışarılara attım. Çok da iyi yaptım. Sana bu videoyu gayet pozitif enerjiyle çekiyorum. Evet, Haziran ayını ikiye bölüyorum. Birinci yarısı ve ikinci yarısı olarak. Birinci yarısında yükselen yay olarak bir dolunaya merhaba diyorsun. Bu merhaba şöyle ilişkilerle ilgili merhabalar olacak ama bir o kadar da bitişler de getirebilir. Şimdi yükselen yaylar, dolunay neydi? Bitiş ve başlangıçlar ve tamamlamalardı. Hem kariyerinle alakalı hem sağlığınla alakalı, belki dış görünüşünle alakalı birçok konuda imaj değişikliğine doğru düşünmeye çalıştığım bir süreç de olabilir. Tamamlanmaya getirdiğim bir süreç de olur. Ama aynı zamanda 7. evinize bir bakış attığı için bu dolunay hem sevgilinizi hem eşinizi hem de ortak çalıştığınız, ortak iş yaptığınız, ticaret yaptığınız alanlara da değineceği için belki burada bir tamamlanmalar, bitişler ve başlangıçlar olacak. Tabii ki dolunay her zaman gizli olanı açığa çıkarmaktır. Saklı olanın açığa çıkmasıdır. Yani belki sözleşmeler yapacağınız iş sözleşmeleri olabilir, ortaklık sözleşmeleri olabilir. Bununla alakalı şimdiye kadar saklanan bir takım gizlenen ya da sizin haberinizin olmadığı konuların açığa çıkma enerjisi bir ay daha devam edecek. Yani Haziran ayı içerisinde. İkinci dinamiğe geldiğimiz zaman sevgili yükselen yaylar, finans alanlarınızla alakalı yeni başlangıçlar gözüküyor. Evet, bunlar biraz eski ödemeler, eski ödemelerin tamamlanma süreci olabilir. Bunun için güzel alternatif çıkışlar bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, bu aynı zamanda 8. evde bir güneş tutulması yaşayacaksın ayın ikinci dinamiklerinde. Burada hem şu var, hem Güneş yengeçte hem Merkür yengeçte ve üstüne üstlük bir de retro aşaması var. Bu retroda biliyorsunuz ben video çektim, kanalımda var. Dilerseniz bir bakarsınız. Merkür Retrosu 19 Haziran ile 13 Temmuz tarihleri arasında sizin 8. ev konularınızı yine tetikleyecek. 8. ev konularda ek gelirleriniz, ortak gelirleriniz, ortak paydalarınız, eşten gelen gelirleriniz, sağlık alanlarıyla alakalı konularda ön planda olacak. Mercek buraya tutulacak Haziran'ın ikinci yarı dinamiğinde sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan bir toparlamak gerekirsek hem bu güneş tutulması sağlık alanıyla hem de parasal alanlarla ilgili çözümler, yeni başlangıçlar getirecek. Çok güzel bir ikinci yarı dinamiğin var sevgili yay burçları. Haziran ayı için şimdilik söylemek istediklerim bunlar. Hoşça kalın.